Kütlesi 8 kilo olan cisim yatay düzleme şekildeki gibi konulmuştur. Yerin cisme uyguladığı tepki kuvveti, cismin ağırlığı 8 çarpı yer çekiminden 80 Newton. Dolayısıyla yüzeye uygulanan dik kuvvet 80 olduğu için yüzeyin tepkisi de 80 Newton'dur. Cevap D seçeneğidir. Ortamda 5 kilogram kütleli cisme şekildeki gibi yatay doğrultuda F kuvveti uygulanmıştır. Düşey düzlemin cisme uyguladığı tepki kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur? Burada cismin ağırlığı 50 Newton, yatay 50 kadar uygulayacak. Ancak düşeye uygulanan 30 olduğu için düşeyin uyguladığı tepki de 30'dur. Cevap B. M kütleli cisim yola paralel F1, F2 kuvvetlerinin etkisinde harekete başlıyor. Buna göre cismin sabit hızla hareketine devam etmesi için aşağıdakilerin hangisi yapılmalıdır? Burada sağa doğru F1 kuvveti daha büyük olduğu için sağa doğru hareket başlayacak. Başladıktan sonra sabit hızla hareket yapsın istiyorsam sola doğru 20 Newton kuvvet uygulayarak toplam kuvveti sıfırlamam gerekir. Cevap E seçeneğidir. X ve Y cisimlerine uygulanan net kuvvete bağlı olarak ivmelerinin değişimi görülmektedir. Dolayısıyla burada X cismi için 2F kuvveti uygulandığında 3A kadar ivme var ve Y cismi için 3F kadar kuvvet uygulandığında 2A kadar ivme oluşuyor. Dolayısıyla mx bölü my buradan 4 bölü 9'dur. Cevap A seçeneği. M kütleli cisim F1, F2 kuvvetlerinin etkisinde 10 metre bölü saniye büyüklüğünde sabit hızla hareket ediyor. Demek ki burada bir sürtünme kuvveti olması lazım. Çünkü net kuvvet 0 olursa ancak sabit hızla hareket eder. O zaman burada 50 sağa 20 sola kuvvet var. O zaman sola doğru bir 30 Newton daha kuvvet olması gerekir. Cevap C seçeneğidir. Yolun yalnız YZ bölümü sürtünmelidir. Vx hızıyla fırlatılan cisim Y'den V'ye, Z'den Vz hızıyla geçiyor. XY arası sürtünmeli olmadığından dolayı hız büyüklüğü değişmez. Ancak YZ arası sürtünmeli olduğu için enerji kaybedeceği için hızı azalır. Cevap B seçeneği. Bir tankerin içindeki su şekildeki konumunu koruyor. Eylemsizlik var burada. Eğer sabit hızla hareket etseydi ya da dursaydı tanker bu şekilde duracaktı. Sağa doğru bir Yavaşlama hareketi olduğunda bu şekilde durabilir ya da sola doğru hızlanan hareket yaparsa bu şekilde durabilir. Çünkü eylemsizlikten dolayı sola doğru hızlanırsa madde sağda kalmak isteyeceği için sağa doğru gidecek. Eğer sağa doğru giderken yavaşlarsa madde hızını korumak isteyeceği için sağa doğru yanaşacaktır. Dolayısıyla cevap D seçeneğidir. Asansör sabit hızla hareket ederken ipteki gerilme kuvveti mg kadar olur. Ancak asansör aşağı doğru hızlanırsa hızlandığı yönün tersi yöne eylemsizlik olacağı için ipteki gerilme kuvveti daha küçük olur. Yukarı doğru hızlanırsa bu sefer de eylemsizlik kuvveti aşağı doğru olacağı için ipteki gerilme kuvveti daha büyük olacaktır. Cevap B seçeneğidir. M, 2M ve M kütleli cisimler şekildeki gibi kuvvet uygulanıyor ve hareket etmediği gözleniyor. Hareket etmediğine göre uygulanan kuvvetlere karşı sürtünme kuvvetleri vardır ve bu sürtünme kuvvetleri uygulanan kuvvetler büyüklüğündedir. Yani Z'ye 2F, Y'ye ve X'e F kadar sürtünme kuvveti etki eder. Cevap A seçeneğidir. Sürtünmeli eğik düzlemin K noktasından V0 hızıyla fırlatılan cisim L'de kadar ulaşıyor. K'dan L'ye gelirken yaptığı hareketle ilgili olarak hızlanan hareket yapmıştır, olabilir. Eğer buradaki mg sinüs alfa değeri eğer büyükse sürtünme kuvvetinden olur. Sabit hızla hareket yapmış olabilir. Eğer buradaki sürtünme kuvvetiyle eşit büyüklükte ise sabit hızla hareket yapar. Yavaşlayan hareket de yapmış olabilir. Eğer F sürtünme daha büyükse yavaşlayan hareket yapar. Cevap E seçeneğidir. Düzlemdeki M kütleli cisim düşmeden durabilmesi için cisme bu yönde bir eylemsizlik kuvveti etki etmesi ve bu eylemsizlik kuvvetinden dolayı aşağı doğru gitmesi gereken mg ağırlığından dolayı gitmesi gereken kütlenin gitmemesi için yukarı doğru bir sürtünme kuvveti etki etmesi gerekir. Buna göre arabanın hareketi sağa doğru hızlanan hareket olabilir ya da sola doğru yavaşlayan hareket olabilir. Cevap C seçeneğidir.
Ve sıfır hızıyla fırlatılan cisim A ivmesiyle yavaşlıyor. A'nın büyüklüğü burada sürtünme kuvvetinin büyüklüğüne bağlıdır. Sürtünme kuvveti K çarpı yüzeye etki eden dik kuvvet. Bu sürtünme kuvvetinin etkisiyle yavaşlayacağına göre F eşittir ma yazarsak burada M kütleleri burada gördüğünüz gibi sadeleşiyor. Demek ki M kütlesine bağlı değil ivme. K'ya ve G yer çekimine bağlıdır. Dolayısıyla cevap B seçeneğidir.